Her bir yurttaşın gözaltı tedbiri uygulaması uygulanarak sindirilmeye çalışıldığı günlerden geçerken avukatlar olarak bu yapılanlara sessiz kalmamız ettiğimiz yemine haksızlık yapmak olacaktır. Bizler parti üstü bir yaklaşımla yalnızca yapılan haksız ve hukuksuz uygulamalar, gösteri ve toplantı yürüyüş hakkını kullanan vatandaşlara orantısız güç kullanarak yapılan müdahaleler, bir kısım kolluk kuvveti mensuplarının müdahaleler esnasında fiziksel şiddeti artırarak ağır sonuçlara yol açacak uygulamaları ve insan haklarına aykırı olarak kullandıkları biber gazı ve oranından anayasal hakkını kullanan yurttaşlara yapılanların anayasaya ve insan haklarına aykırı olduğunu vurguluyoruz. İstanbul Barosu Başkan ve Yönetim Kurulu üyelerinin görevlerine son verilmesi ve yeniden seçilmesine hükmedilen mahkeme kararıyla demokrasi ve hukuka olan inancımız sekteye uğramıştır. Çağlayan'da görevini yapmak için bulunan avukatlara polis barikatı kurularak adliye içine alınmaması, avukatların müvekkilleriyle görüşünün engellenmesi, gösteri ve yürüyüş yasal hakkını kullanan avukatlara yapılan kolluk müdahalesi neticesinde meslektaşlarımıza yönelik gözaltılar, eylemlerde meslektaşlarımıza yönelik şiddet kabul edilemez boyuttadır. Bizler öncelikle seçilmiş İstanbul Barosu Başkanı ve yönetiminin yanında olduğumuzu, haksız ve hukuka aykırı gözaltına alınan her meslektaşımızın yanında olduğumuzu, hiçbir siyasi parti ve iktidara biat etmeyeceğimizi, cübbelerimizi iliklemeyeceğimizi bildiriyoruz.